Nasrettin Hoca'nın türbesindeyiz. Yattığı yerdeyiz. Ve olduğumuz yerde de yani burası dünyanın ortası. Şu anda Abdülaziz'in çık Abdülaziz üzerine, burası dünyanın ortası burasıdır demiş Nasrettin Hoca.
İnanmayan
Abdülhayiz şu anda dünyanın ortasında.
Gelsin
İnanmayan gelip buradan ölçebilir. Tabii bu söz Nasrettin Hoca'nın kendisine ait. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Dostça kalın.